Abi say oradan say, teslim al abi say.
Arka, arka geniş abi.
Oh. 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 Ya Allah bismillah. Allah utandırmasın inşallah. Allah star etsin inşallah. Say abi say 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 say. Say say say. İstanbul'a hayırlı uğurlu olsun inşallah. Say baba say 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 say. Burası burası. Ha, burası burası kesin de. Oo. Allah star etsin inşallah.
yirmi iki tane, yirmi iki. Abi hadi boş.
Ya on dört tane kaldı. yirmi bir on dört. Nasıl rahat? Ha?
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
Getir bir tane daha getir, bir tane daha getir.
Tane gel tane gel.
Ya gel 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 gel.
Gel şimdi lazım gel gel. Yeter mi? Peki. Tamam. Oo. Allah Allah star etsin inşallah. Oo. Say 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 say. Hay maşallah, haylı bak kendisi biniyor ha, görüyorsun.
Gene geniş geniş geniş.
Geniş geniş geniş.
Kapat kapat. Geniş.
İyiydi iyiydi. Tamam tamam.
Hayır abi al şu malları.